Bu sene 4. yaşına giren Sancaktepe Kitap Fuarı ziyaretçileriyle buluştu. 70 yazarın katılacağı fuarda İstanbul Milletvekili aynı zamanda şair ve yazar İsmet Uçma açılışta yer aldı.
Sancaktepe zaten hep ilkleri ve güzel şeyleri yapar. Ama kültürümüze ait ürünlerin sergilenmesi konusunda da bugün büyük bir iş başardı. Kitapta Sancaktepe'nin ve toplumların ilişkisini kurdu. Ne zaman sıkışsak, daralsak, bunalsak kitaba müracaat etmek zorundayız. Toplumlar bugün kaotik bir ortamda ise bunun tek nedeni hem el kitapla hem kitapla irtibatlarını kesmiş olmasıdır. Ne zaman toplumlar bir sıkıntıya düşse kitaba yöneldiklerinde kitap daima onlara rehberlik etmiştik. Biz de AK Parti hükümetleri olarak toplumun kültürüne, sanatına ve kültür sanatla medeniyet bileşkesinde yer edinmesine büyük önem veriyoruz, gayret ediyoruz.
İsmet Uçma'nın yanı sıra Berat Albayrak, Sinan Yağmur, Mustafa Armağan ve Sibel Eraslan gibi önemli isimler de fuarın belirli günlerinde kitapseverlerle buluşacak.
Fuarı biz belediye olarak düzenliyoruz. Bu sene dördüncüsü oldu, geleneksel oldu. Her yılda inşallah Allah fırsat verirse devam ettireceğiz. Bu sene kitapçı yayın evi sahibi daha fazla. 80 yayın evi bugün burada stand açtılar. Yüzlerce, on binlerce eserlerle kitap okuyucuları buluşturmuş oldular. Ben özellikle yayın evi sahiplerine, yöneticilerine tebriklerimi sunuyorum. Ve burada 10 gün açık kalacak. Gelecek hafta pazar akşamına kadar biz inanıyoruz ki yüz binlerce kitap sever, kitap okuru standlarımızı gezecekler, alışveriş yapacaklar. Hem yayın evlerinin yüzü gülecek ama esas olan ihtiyacımız olan bilgiyi temel kaynak eserlerden edinmiş olacağız. Burada çok sayıda ciltlerle kaynak eserler var. Hikayeler var, romanlar var.
Tarihi eserler var, denemeler var, inceleme araştırma eserleri var, klasikler var. Buradaki eserler biz özellikle de gençlerimizle buluşturabildiğimiz zaman biz inanıyoruz ki gelecekleri daha aydınlık olacak, kendilerine güven gelecek. Çünkü tüm kapalı kapıları bilgi açıyor, anahtar bilgidir. Bilginin kaynağı da kitaptır. Onun için biz belediye olarak eğitime, kültüre, sanata, spora çok önem veren ve önceleyen bir kurumuz ve Sancaktepe Belediyesi olarak 4. kitap fuarımızı bugün açtık. İnanıyoruz ki gelecek yıllar daha çok yayın evi katılımı, daha çok kitap severle kitapları buluşturmayı da diliyor Cenab-ı Hak da. Ama bugün buradaki 80 yayın evinin varlığı çok zengin bir kitap çeşitliliği var. Özellikle gençlerimiz buraya uğradıkları zaman bulamayacakları eser neredeyse yok diyebiliriz.
Kitapları sevdirmek, kitap okuma bilincini yerleştirmek, kitap severleri yazar, şair ve yayın evleriyle buluşturmak amacıyla düzenlenen kitap fuarı 11 Ekim'e kadar açık kalacak.